Göç İkamet Danışmanlık'tan herkese merhaba. Ben Ahmet Gökhan Öztürk, göç danışmanı ve yeminli tercümanım. Sizleri Göç İdaresi ile ilgili olan gelişmelerden haberdar etmeye devam ediyoruz. Şu an çok önemli bir gelişme var Göç İdaresi'nde. Artık bu af bitti sevgili yabancılar. Af bitti. Artık 2020 yılı içerisinde kaçak duruma düşen yabancılara bir af çıkmıştı pandemiden dolayı. Yeniden bir başvuru yapmaları halinde ikamet izni verilecekti.
Gezme.
Ama şu an Göç İdaresi bunun durdurulduğunu bildirdi. Daha bu henüz tabii Göç İdaresi'nin sitesine yansımadı. Tabii illaki yansıyacaktır, bu Göç İdaresi'nin sitesine yansıyacaktır. Fakat şu an avukatlar aracılığıyla artık bu saatten sonra kaçak durumda olanların veyahut da evet uzatma yapmak isteyenlerin başvurması halinde ikamet izni vermeyeceğini bildirdi Göç İdaresi. Evet, ikamet izni vermeyeceğini bildirdi ve af da bitmiş oldu. Bizim tahminimize göre af Nisan ayı gibi bitecek diye düşünüyorduk. Hatta Nisan ayı sonlarında, Mayıs gibi, Mayıs'ın ortalarında falan diye düşünüyorduk. Fakat af daha erken bitti. Mart ayı girmeden affı Göç İdaresi bitirmiş oldu. Şimdi bunu söyledikten sonra çok arayanların olduğunu ben sizinle paylaşmak istiyorum. Ne hususunda arıyorlar? Çok önce başvurmuşlar fakat bir mesaj gelmemiş. Hatta evrakını göndermişler, bir daha haber alamamışlar. Ben daha önce de bu hususta yayın yapmıştım fakat şimdi de bu hususa üstüne basarak değinmek istiyorum. Bakın sevgili yabancılar, Göç İdaresi'nden henüz bir haber alamayanlar bizzat Göç İdaresi'ne gitsinler. Bizzat Göç İdaresi'ne gidip ikamet başvurularının akıbetini sorsunlar. Çünkü birçoğuna red geliyor. Gidiyor, niçin red geldi? Çünkü biz sana bir eksik evrak mesajı gönderdik. Ve bu eksik evrakları bize getirme süren 30 gündü. Sen de getirmedin, iptal edildi diyorlar. Birçok yabancının başına bu geldi. Şu an Göç İdaresi'nde böyle bir kriz var.
Ve yabancının telefonuna bakıyoruz, böyle bir mesaj gelmemiş. Fakat Göç İdaresi'ne gidiyoruz, memurun bilgisayarına gönderilmiş gözüküyor. Yani bunun sorununu hala çözemedik. Hatlarda olan bir sıkıntıdan dolayı mı böyle, neden kaynaklanıyor bilmiyoruz. Birçok yabancının başına bu geldi. Bundan dolayı başvurusu daha henüz değerlendirme aşamasında olan, postaya göndermiş ve başvurusu değerlendirme aşamasında olan bütün yabancılar, sizden ricam Göç İdaresi'ne bizzat gidip ve oradan ikamet izni başvurunuzun akıbetini öğrenin. 157'yi tamam arıyorsunuz. Aramanıza bir sıkıntı yok. Fakat 157 dahi 157'nin ekranları kısmı olarak açık. Bakın Göç İdaresi 157'ye tam bir silahiyet vermiş değil. 157'ye ekran açtı Göç İdaresi. Fakat kısmi olarak açtı. Her şeyi göremiyorlar. Siz arıyorsunuz, size bir şeyler cevap veriyorlar. Hatta kendi dillerinizde de cevap veriyorlar. İngilizce, Rusça, Arapça, Farsça birçok dili konuşan var. Ve size ellerinden geldiği kadar bir şeyler söylemeye çalışıyorlar. Fakat her şeyi göremiyorlar bakın. Sevgili yabancılar her şeyi göremiyorlar. Her şeyi gören ekranlar karşısında kim? Göç İdaresi sadece. Dolayısıyla 157'nin size vermiş olduğu bazı bilgiler %100 tutmayabiliyor. Bundan dolayı tekrar söylüyorum, Göç İdaresi'ne evraklarını postaya göndermiş ve evraklarını postaya gönderdikten sonra daha hala değerlendirme aşamasında olup da bir haber alamayan yabancılar Göç İdaresi'ne gitsinler ve Göç İdaresi'ne gittikten sonra da başvurularının sonucunu ne durumda olduğunu soruştursunlar. Bunu tekrar tekrar size söylüyorum. Şu an Göç İdaresi'nde bir kriz var çünkü. Göç İdaresi, Göç İkamet Danışmanlığı takip etmeyi bırakmayın. Göç İkamet Danışmanlık olarak biz sizi yeni gelişmelerden bilgilendirmeye devam edeceğiz. Esen kalın.